Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Kur'an'ın kıraat türlerini anlatacağım. Kur'an'ı okumak bir sanattır. Bu sanatın farklı kıraat türleri vardır. Bunlar sırasıyla tahkik, tertil, tedvir, hadr ve yanlış bir kıraat olan hezleme şeklindedir. Şimdi bunları detaylıca inceleyelim. Tahkik, en yavaş okuyuş. Tahkik, Kur'an'ı en yavaş, tane tane ve harflerin hakkını tam vererek okuma yöntemidir. Talim için kullanılır, yani öğrenmek ve öğretmek amacıyla tercih edilir. Harflerin mahreçleri, tecvid kuralları ve gunne gibi özellikler tam olarak uygulanır. Meddi muttasıl dört elif, munfasıl dört elif, arız dört elif gibi uzunluklara tam riayet edilir. Asım, Hamza ve Nafi'nin verş kıraatleri bu türün örneklerindendir. Tahkik özellikle Kur'an'ı yeni öğrenenler için idealdir. Hem doğru telaffuz hem de tecvid kurallarının sağlam bir şekilde yerleşmesi için en uygun kıraat tarzıdır. Tertil, düşünerek ve ağır başlı okuma. Tertil, Kur'an'ı anlamını düşünerek ağır başlı bir şekilde okumaktır. Tahkikten biraz daha hızlıdır. Ancak yine de acele edilmez. Anlam üzerinde tefekkür edilerek gerektiğinde duraklamalar yaparak okunur. Müzzemmil suresi dördüncü ayette Kur'an'ı tertil üzere oku emri bu okuma tarzını işaret eder. Tertil özellikle kişisel ibadetlerde ve namazlarda tercih edilir. Bu yöntemlerle Kur'an'ı sadece lafzını değil ruhunu da anlamaya çalışırız. Tedvir, orta derecede okuyuş. Tedvir, tahkik ile hadr arasında bir kıraat türüdür. Orta bir hızla okunur. Metlerin uzunluğu genellikle iki veya üç elif miktarıdır. Bu okuma tarzında harflerin hakkı korunur ancak daha akıcı bir tempo vardır. İbn Amir, Halef ve Kisai kıraatleri bu yöntemi benimser. Tedvir özellikle günlük ibadetlerde ve mukabelelerde tercih edilir. Hem anlam üzerinde durulabilir hem de akıcı bir şekilde okuma yapılabilir. Hadr, en hızlı okuyuş. Hadr, Kur'an'ı en hızlı okuma yöntemidir. Ancak hızlı okurken bile tecvid kurallarına dikkat edilir. Meddi muttasıl iki elif, meddi tabi bir elif miktarı çekilir. Harfler, kelimeler birbirine karıştırılmadan hızlı bir şekilde okunur. İbn Kesir, Ebu Amr, Kalun ve Yakup kıraatleri bu tarzın örnekleridir. Hadr özellikle ezber yapanlar ya da mukabele sırasında hızlı bir şekilde kıraatı tekrar etmek isteyenler için idealdir. Hezreme yani tahlit.
Hezreme yanlış bir kıraat yöntemidir ve kesinlikle kaçınılması gereken bir okuma tarzıdır. Bu türde çok hızlı bir şekilde harflerin, kelimelerin hakkı verilmeden okunur. Harfler ve kelimeler birbirine karışır. Anlam kaybolur. Hezreme haramdır. Çünkü Kur'an'ı bu şekilde okumak ne saygıya ne de doğru bir ibadete uygundur. Sonuç olarak arkadaşlar, Kur'an'ı okumak büyük bir ibadet ve sorumluluktur. Tahkik ve tertil gibi yöntemler daha anlamlı ve saygılı bir okuma sunarken tedvir ve hadr gibi yöntemler farklı durumlara göre uygun olabilir. Ancak hezreme gibi yanlışlıklardan uzak durmalıyız. Bu kıraat türlerini doğru öğrenip uygulamak, Kur'an'a olan sevgimizi ve hürmetimizi gösterecektir. Rabbim hepinizi Kur'an'ı doğru anlamamızı ve hayatımıza tatbik etmemize nasip etsin. Sorularınız varsa memnuniyetle cevaplarım.